Evet, ve la nucadilu fil Kur'an ve neşhedü ennehu kelamu Rabbil alemin. Ve şahitlik ederiz ki Kur'an konusunda bu ifade ettiğimiz tarzda mücadeleye girişmeyiz. Kur'an'ı böyle bir tartışmanın, böyle bir çekişmenin nesnesi haline getirmeyiz. Ve neşhedü ennehu kelamu Rabbil alemin. Ve şahitlik ederiz ki o alemlerin Rabbinin sözüdür. Nezele bihir ruhul emin, onu Ruhul Emin Cibril aleyhisselam indirmiştir. Feallemehu, öğretmiştir Seyyidel Mürseline Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem. Onu Resullerin efendisi Hz. Muhammed Mustafa aleyhisselatü vesselama öğretmiştir. Demek ki Cebrail aleyhisselamın Peygamber aleyhisselatü vesselama vahiy getirirken yaptığı iş sadece vahyi ona getirip teslim etmekten ibaret değil, aynı zamanda öğretmek. Bu öğretmek nasıl oluyor? Cebrail aleyhisselam bunu kendiliğinden mi öğretiyor? Kendisi daha evvel bu konuda bir yerlerden ders almış. Dolayısıyla edindiği formasyonu Efendimiz'e aktarıyor. Böyle mi oluyor? Yok, böyle olmuyor. Ona Cenab-ı Hak Kur'an'ın öğretilmesi, beyan edilmesi gereken yönlerini, ayetlerini Cenab-ı Hak öğretiyor. Cenab-ı Hakk'ın kendisine öğrettiği bu beyanı da, bu talimi de aynen Cebrail aleyhisselam Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a aktarıyor. Dolayısıyla onun da bize karşı misyonu, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin de vahyin bize aktarımı konusundaki misyonu iki aşamadan oluşuyor. Birisi tebliğ, birisi de talim. Efendim, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın talimi, beyanı, tefsiri olmadan Kur'an-ı Kerim öğrenilebilir mi? Tam anlamıyla murad-ı ilahiye vakıf ve vasıl olunabilir mi? Günümüzde bu konuda hayli serbest bir şekilde sarf-ı kelam edildiğini görüyoruz. Bu maalesef epeyce ayyuka çıkmış bir mesele. Kur'an-ı Kerim evet çok ayetinde kendisini açık, beyan edilmiş, tafsil edilmiş, ayetleri kolaylaştırılmış bir kitap olarak tanıtıyor. Amenna ve saddakna, öyledir.
Benden değil bu. Fakat bu açıklık durumu, bu tafsil edilmiş olma durumu Kur'an-ı Kerim'in bütün ayetleri için söz konusu edemeyeceğimiz bir husus. Bunun böyle olduğunun en açık, en bariz delillerinden birisi bizatihi Kur'an-ı Kerim'in Maide suresinin 7. ayetinde kendisinde muhkem ve müteşabih ayetler bulunduğunu ifadeye koyan ayetidir. Cenab-ı Hak bu ayrımı yapıyor. Kur'an-ı Kerim'de muhkem ayetler var, müteşabih ayetler var. Müteşabih ayetlerin tevili söz konusu, tevilinin bilinmesi söz konusu. Burada da Cenab-ı Hak bu ayetlerin tevilini bir kıraat veçhine göre sadece kendisinin bildiğini söylüyor. Ve mâ ya'lemu tevilehu illallah. Ancak onların tevilini, müteşabihatın tevilini ancak Allah bilir. Ve râsihûne fil ilmi yekulûne âmennâ bihi kullun min indi rabbina. İlimde rüsuh sahibi olanlar, derinleşmiş olanlar derler ki buna inandık, tamamı Rabbimiz katındandır. Bir başka kıraat veçhine göre ve mâ ya'lemu te'vilehu illallahu ve râsihûne fil ilim. Bunun tevilini, müteşabihlerin tevilini Allah'tan ve ilimde rüsuh sahibi olanlardan başkası bilmez. İster birinci kıraati kabul edelim ki ekseriyetin kabul ettiği kıraat budur. İster ikinciyi kabul edelim, şu netice çıkıyor ortaya. Kur'an-ı Kerim öyle propaganda edildiği gibi, belli bir maksatla propaganda edildiği gibi alın okuyun kardeşim anlarsınız, anlamadığınız bir ayeti yoktur Kur'an-ı Kerim'in, anlaşılmayacak bir ayeti yoktur. Okuyun göreceksiniz, anlarsınız tarzında bir kitap değil demek ki. Evet, insanların müteşabihatı anlama konusunda, tevilini bilme konusunda insanların sadece rüsuh sahibi olanları, ilimde rüsuh seviyesine ulaşmış olanlarının bilebileceği ayetleri, daha doğrusu ayetlerin tevili söz konusu. O zaman rüsuh sahibi olanların dışında kalanlar bu tevili bilemeyecek demektir. Hangi kıraati alırsanız alın, Kur'an-ı Kerim avamın eline buyurun alın, mealinden okuyun, anlayın, amel edin tarzında takdim edilebilecek bir kitap değil. Kur'an-ı Kerim'in kendisi en azından bunu böyle bir şey yapmanın yanlış olduğunu bize ihtar ediyor.
Hangi ayet bu?
Maide'nin 7. ayeti. Maide suresinin 7.
Hocam, Kuranı Kerim'in açık olmasının bu ayetlerde her açık bir şekilde anlaşılabilir olmasının bir yönü de 23 yıl içerisinde her bir olay üzerinde ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin de açıklamasından dolayı açık olması kastedilmiyor mu?
ayeti.
Zaten beyan ettiği söyleniyor.
Bu ayetlerin zaten kategorik olarak baktığımızda tamamı Mekki'dir.
Evet.
Mekki surelere ait ayetlerdir bunlar. Evet, o ayetlerin ve onların içinde yer aldığı surelerin muhtevasına baktığımızda gayet açık anlaşılıyor. Tevhide davet ediyor.
Mesela bu 1'den 9'a yıllar içerisinde Bizanslar tekrar galip gelecek ayetini Hazreti Ebubekir bir şekilde anlıyor. Sen onu öyle mi anladın diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.
Evet.
Git değiştir bahsediyor.
Süreyi artır, miktarı da artır.
Evet.
Evet.
Yani.
Dolayısıyla yani o ayetlerin muhtevasına bakarak Kuranı Kerim'in bütün ayetlerinin, bütün surelerinin muhtevasının da bu şekilde olduğunu söylemek bizatihi hakikate aykırı bir durum. Böyle olmasaydı Kuranı Kerim'in tebliği yanında Efendimiz'e taliminin de bir vazife olarak yüklenmesinin bir anlamı olmazdı. Daha evvel muhtelif vesilelerle bahsettik. Kuranı Kerim'de İbrahim Aleyhisselam ve İsmail Aleyhisselam'ın bir duası olarak geçen Bakara'da var, Nisa'da var, Ali İmran'da var ve ifadeleri birbirlerine çok yakın. Rabbena veb'at fihim rasulen minhum yetlu aleyhim ayatike ve yuallimuhumul kitabe vel hikmete ve yuzekkihim. Rabbimiz soyumuzdan gelecek olanlara kendi içlerinden bir peygamber gönder. O peygamber onlara kitabı ve hikmeti öğretsin. Yuallimuhumul kitabe vel hikme. Kitabı öğretecek, ayrıca hikmeti öğretecek ve yüzekkihim, bir de onları tezkiye edecek. Demek ki peygamberliğin üç temel misyonu bunlar. Cenab-ı Hak bu ayeti, bu duayı kabul ettiğini de hemen hemen aynı ifadelerle gelen ayetlerde bize haber veriyor. لَقَدْ مَنَّ اللّٰهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ اِذْ بَعَثَ فِيهِمْ رَسُولًا مِنْ أَنْفُسِهِمْ يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِ اللّٰهِ وَيُزَكِّيهِمْ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ. Cenab-ı Hak bu duayı kabul ediyor ve aynen o duada yer aldığı gibi o işi yapacak bir peygamber gönderiyor. Bunu da müminlere bir lütuf olarak takdim ediyor. Bu böyle bir peygamber göndermekle Cenab-ı Hak müminlere bir lütufta, bir inamda bulundu buyuruyor. İşte bu espriye istinaden, bu hakikate istinaden burada imamlarımız bize Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin talim misyonunu da dikkatimize sunuyorlar ki o talim Cebrail Aleyhisselam'ın kendisine öğretmesi suretiyle gerçekleşen bir talim. Efendimiz Kur'an'ı insanlara nasıl öğretiyor? Muhatap kitle Arap. Bizim bugün işte çocuklarımızı yazın Kur'an kursuna gönderdiğimiz gibi onlara okumasını öğretmiyor. Onlar zaten kelamın zahirinden bir şey anlıyorlar. Onlara okuma yazma bilenlerine en azından Kur'an'ı şöyle yazın, şöyle okuyun diye öğretmiyor. Söylediği sözü de onlar zahirinde anlıyorlar. O zaman buradaki öğretme nedir? Buradaki öğretme Cenab-ı Hakk'ın muradını, ayetten, ilgili ayetten muradının ne olduğunu beyan etmedir. Bu da ayetin kelimelerinden daha fazlasını gerektiren bir şey. Bir cümleyi, bir sözü açıklamanız söz konusuysa o sözde, o cümlede yer alan kelimelerden daha fazlasını kullanarak bir açımlama yapmanız, bir açma yapmanız gerekir.
Yani hocam
Birebir tekrarı değil yani.
birileri orada o ayetteki hikmet kavramını bugün kaldırmaya çalışıyor diyebilir miyiz?
Yani o ayetteki hikmeti kaldırsanız bile talimi kaldıramazsınız. Kaldı ki o ayetteki hikmet çok önemlidir gerçekten. Ümmehat-ı müminine verilen bir emirdir. Evlerinizde tilavet olunan hikmet. Bu hikmete ittiba edin. O hikmet Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın evlerinde, hanelerinde tilavet olunuyor. Ve müminler bunu öğrenmekle mükellef. Nedir bu hikmet? Her işe uygun davranmak filan diye geçiştirebilir miyiz bunu? Geçiştiremeyiz. Hikmeti böyle bir anlama sıkıştıramayız. Hikmet çok geniş bir kavram. Elmalılı merhum çok zannediyorum 12 veya 15 anlamından bahsediyor. Bunların hepsini tek tek de zikrediyor tefsirinde. Yani ideolojik bir okumanın kurbanı yapmadığımızda ilgili ayetler açık ve net bir şekilde bize onu gösteriyor ki Efendimizin aleyhissalatü vesselam tebliğ dışında beyan ve talim gibi bir görevi de var. Evet.